Esselamu aleyküm ve rahmetullah gönül dostlarım. Cumanız mübarek, gönlünüz şen olsun. Bugün Cuma, haftanın o en bereketli, maneviyatın zirve yaptığı günündeyiz. Bugün seninle, belki de hayatın boyunca en çok sorduğun o sorunun cevabını arayacağız. Allah'ım, bu neden benim başıma geldi? Ben bunu hak edecek ne yaptım? İnsanoğlu acelecidir kardeşim. Biz olayların sadece dış yüzünü, kabuğunu görürüz. Bir işimiz bozulduğunda, eyvah mahvoldum deriz. Otobüsü kaçırdığımızda, kahretsin geç kaldım deriz. İstediğimiz o kapı yüzümüze kapandığında, şanssızım der, küseriz. Oysa Allah Celle Celaluhu, bizim göremediğimiz perde arkasında bambaşka bir senaryo yazar. Bazen seni korumak için ayağına taş değdirir. Bazen sana daha iyisini vermek için elindekini alır. Bazen de seni kendisine yaklaştırmak için seni yalnız bırakır. Kur'an-ı Kerim'de tam da cuma günleri okumamız tavsiye edilen Kehf suresinde muazzam bir yolculuk anlatılır. Bu yolculuk zahiri bilgi, görünen akıl ile ledünni ilminin, Allah vergisi gizli hikmetin çarpışmasıdır. Bir yanda Allah'ın büyük peygamberi, Kelimullah olan Hazreti Musa aleyhisselam, diğer yanda Allah'ın kendisine özel bir rahmet ve gizli bir ilim verdiği o gizemli kul Hızır aleyhisselam veya Hızır kul. Hazreti Musa aleyhisselam, yeryüzünde benden daha bilgili kimse var mı diye düşününce, Allah Celle Celaluhu ona, evet, iki denizin birleştiği yerde bir kulum var. O senden kaderin sırrı konusunda daha bilgilidir buyurdu. Ve Musa aleyhisselam o ilmi öğrenmek için yollara düştü. Bugün biz de Musa aleyhisselamın peşine takılacağız. Çünkü senin hayatında felaket sandığın o olayların arkasında Hızır aleyhisselamın yaptığı o garip işlerin sırrı saklı. Geminin delinmesine kızıyorsun ama o delik seni kurtaracak. Duvarın yıkılmasına üzülüyorsun ama o hazine senin için saklanıyor. Hazır mısın? Akıl terazisinin tartamadığı, mantığın bu haksızlık dediği ama hakikatin bu merhamettir dediği o sırlı yolculuğa çıkıyoruz. O meşhur üç olayı ve Musa aleyhisselamın sabırsızlığını konuşacağız.
Musa aleyhisselam o mübarek zatı yani Hızır'ı buldu. Sana öğretilen ilimden bana da öğretmek şartıyla sana tabi olabilir miyim dedi. O zat Musa aleyhisselamın yüzüne baktı ve çok garip bir cevap verdi.
Sen benimle beraber olmaya sabredemezsin. İç yüzünü, hikmetini bilmediğin bir şeye nasıl sabredeceksin? Ama Musa aleyhisselam ısrar etti. İnşallah beni sabredenlerden bulacaksın. Anlaştılar. Tek bir şart vardı. Ben sana sırrını açıklayana kadar yaptığım hiçbir şeye soru sormayacaksın. Yola çıktılar. Bir sahile geldiler. Bir gemi yanaştı. Geminin sahipleri fakir, yoksul insanlardı. Ama gönülleri zengindi. Bu iki yolcuyu tanıdılar veya hallerinden anladılar. Onlardan para almadan gemiye bindirdiler. Yolculuk sırasında herkesin gözü önünde Hızır eline bir keser aldı ve bindiği geminin tahtalarını sökmeye, gemiyi delmeye başladı. Su içeri giriyordu. Gemi hasar görüyordu. Musa aleyhisselam dayanamadı. Akıl alacak iş değildi bu. Ne yapıyorsun dedi. Bu insanlar bize iyilik yaptı, bizi bedava taşıdı. Sen ise onları boğmak için gemilerini deliyorsun. Vallahi çok korkunç bir iş yaptın. O zat gülümsedi. Ben sana benimle olmaya sabredemezsin demedim mi? Dedi. Musa aleyhisselam özür diledi. Unuttum, beni kınama dedi. Yola devam ettiler. Bir yerde oyun oynayan çocuklar gördüler. Hızır o çocuklardan birini tuttu ve orada canını aldı. Öldürdü. Musa aleyhisselam dehşete düştü. Bu bir cinayetti, hem de bir çocuğa karşı. Yine dayanamadı, şartı unuttu. Tertemiz bir canı haksız yere nasıl öldürürsün? Vallahi çok fena, çok çirkin bir şey yaptın. O zat yine sakince döndü. Ben sana demedim mi sen benimle beraberliğe sabredemezsin? Musa aleyhisselam mahcup oldu. Eğer bundan sonra bir şey daha sorarsam artık benimle arkadaşlık etme. Mazeretim kalmadı, dedi. Son bir şans. Yola devam ettiler. Vakit ilerledi. Acıktılar, yoruldular. Cimri, katı kalpli insanların yaşadığı bir köye geldiler. Biz yolcuyuz, bize biraz yemek verin, misafir edin, dediler. Ama o köy halkı çok kötüydü. Onları kovdular. Bir parça ekmeği, bir bardak suyu çok gördüler. Kapıdan çevirdiler. Tam köyden çıkarken Hızır orada yıkılmak üzere olan virane bir duvar gördü. Durdu, kolları sıvadı. Saatlerce uğraştı, harç çıkardı, o duvarı düzeltti, sağlamlaştırdı. Musa aleyhisselam şaşkınlık içinde izliyordu. Açtılar, yorgundular ve bu insanlar onlara yardım etmemişti. Dedi ki, İsteseydin buna karşılık bir ücret alırdın da karnımızı doyururduk. Bize su bile vermeyen bu adamlara neden bedava iş yapıyorsun? İşte o an, o zat durdu ve o son sözü söyledi. İşte bu seninle benim aramın ayrılmasıdır. Artık yollarımız ayrılıyor. Ama gitmeden önce o sabredemediğin, sana kötü, yanlış, haksız gelen olayların iç yüzünü, hikmetini sana anlatacağım.
Kardeşim, şimdi elini vicdanına koy. Musa aleyhisselamın yerinde olsan sen de aynısını demez miydin? İyiliğe kötülükle karşılık veriyorsun demez miydin? Masumu öldürüyorsun demez miydin? Hakkını aramıyorsun, enayi yerine konuyorsun demez miydin? Derdin. Hepimiz derdik. Çünkü biz de hayatımızda başımıza gelenlere böyle tepki veriyoruz. Neden işim bozuldu? Gemim delindi. Neden sevdiğim öldü? Çocuk öldü. Neden iyilik yaptığım kötülük buldu? Duvar örüldü. Peki gerçek neydi? O gemi neden delindi? O çocuk neden öldü? O duvar neden tamir edildi? Perde kalkınca göreceğin hakikat seni secdeye götürecek. Sırların çözüldüğü o muhteşem hikayeleri konuşacağız.
Hızır aleyhisselam şaşkınlık içindeki Musa aleyhisselama döndü ve o sabredemediği olayların sırrını tek tek döktü. Dinle kardeşim, dinle ki senin de hayatındaki o keşkeler yerini iyi kilere bıraksın. Birincisi, o gemi. Hızır dedi ki, o gemi denizde çalışan yoksul kimselerindi. Onu kusurlu hale getirmek istedim. Çünkü gittikleri yerde her sağlam gemiye zorla el koyan gaspçı, zalim bir kral vardı. Subhanallah. Musa aleyhisselamın kötülük sandığı şey aslında gemi sahiplerini iflastan kurtaran en büyük iyilikti. Kralın askerleri gemiye bakacak, bu delik, bu işe yaramaz deyip bırakacaklardı. Gemi sahipleri o deliği tamir edip ekmeklerini kazanmaya devam edeceklerdi. Ders 1. Bazen Allah Celle Celaluhu senin gemini deler. İşin bozulur, ayağın kırılır, araban bozulur, sen mahvoldum dersin. Oysa Allah Celle Celaluhu seni o an yaklaşan bir kazadan, haram bir kazançtan veya daha büyük bir felaketten koruyordur. O delik senin kurtuluşundur. İkincisi, o erkek çocuğu. Hızır dedi ki, o çocuğa gelince onun anne ve babası mümin kimselerdi. Bu çocuğun büyüyünce azgınlığı ve küfrüyle onlara çok eziyet etmesinden, onları dinden çıkarmasından korktuk. İstedik ki Rableri onlara bu çocuktan daha hayırlı, daha merhametli bir evlat versin. Allahu Ekber. Anne babası belki o gün evladımız öldü diye ağladılar. Ama bilmiyorlardı ki o yaşasaydı hem kendi dünyasını hem de anne babasının ahiretini yakacaktı. Allah onlara acıdı, şerri kesti ve yerine hayrı lütfetti. Ders 2. Bazen çok sevdiğin birini kaybedersin. Nişan atılır, eşinden ayrılırsın. Onsuz yaşayamam dersin. Ama bilmezsin ki o ilişki devam etseydi senin cehennemin olacaktı. Allah Celle Celaluhu seni korudu.
Üçüncüsü, o dikanlı duvar. Hızır dedi ki, o duvar şehirdeki iki yetim çocuğa aitti. Duvarın altında onlar için saklanmış bir hazine vardı. Babaları salih, yani iyi bir insandı. Eğer duvarı şimdi yapmasaydım, duvar yıkılacak, hazine ortaya çıkacak ve o zalim halk o hazineyi yağmalayacaktı. Rabbin diledi ki o çocuklar büyüsün, güçlensin ve hazinelerini o zaman çıkarsınlar. Ders 3. Bazen iyilik yaparsın, karşılığını görmezsin. Nankörlük gördüm dersin. Halbuki Allah Celle Celaluhu senin o iyiliğini zayi etmemiştir. O iyiliğinin karşılığını sen unutsan bile torununa, evladına saklıyordur. Ve en önemlisi, babanın iyiliği evladın sigortasıdır. O yetimlerin babası salih olduğu için Allah onun çocuklarını o baba öldükten sonra bile korudu. Ve Hızır aleyhisselam son sözünü söyledi. Ben bunların hiçbirini kendi kararımla, kendi kafama göre yapmadım. Bu Allah'ın emriydi. İşte senin sabredemediğin olayların iç yüzü budur. Kardeşim, şimdi hayatına dön ve bir bak. Bugün şer diye ağladığın şey belki de yarın en büyük hayrın olacak. Bugün neden olmadı diye üzüldüğün o kapı belki de arkasında yangın olduğu için tapandı. Allah Celle Celaluhu bir şeyi geciktiriyorsa güzelleştiriyordur. Bir şeyi alıyorsa daha iyisini vereceği içindir. Onun kaderine itiraz etme. Onun senaryosunda hata yoktur. Peki bu teslimiyete nasıl ulaşacağız? Kalbi bu hakikatle sakinleştireceğiz. Gel, bu mübarek cuma gününde Kehf suresinin ışığında o muazzam cuma duamızı yapalım. 4. bölümde icabet saatine talip oluyoruz. Ve geldik yolun sonuna, yani hakikatin başladığı yere. Kardeşim, Hazreti Musa aleyhisselam gibi bir peygamber bile olayların dış yüzüne bakıp yanıldıysa, biz kimiz ki bu neden böyle oldu diye Allah'ı sorgulayalım. Bugün cuma. Belki sen de şu an gemisi delinmiş bir kaptan gibisin. Belki duvarı yıkılmış bir ev sahibi gibisin. Belki de elindekini kaybetmiş, yüreği yanan bir anne baba gibisin. Ama unutma, senin o delik gemin seni korsanlardan koruyor. Senin o yıkık duvarın hazinelerini saklıyor. Senin o kaybettiğin şeyler aslında ebedi kazancın olmak için önden gitti. Allah Celle Celaluhu senin senaryonu senden daha iyi biliyor. O El-Hakim'dir, yani her işi hikmetli olandır. O El-Latif'tir, yani lütfu gizli olandır. Şimdi haftanın en kıymetli vaktinde duaların geri çevrilmediği o özel icabet saatinin gölgesindeyiz.
Bütün neden sorularını, bütün keşkeleri kapının dışında bırak. Sadece vardır bir hayır de ve kalbini avuçlarının içine alarak şu duaya amin de. Yavaş, huzurlu ve derinden gelen bir ses tonuyla. Ey gizli ve açık her şeyi bilen Alim Allah'ım! Ey hakkımızda en hayırlısını takdir eden Hakim Rabbim! Biz aciziz, sen kadirsin. Biz bilmeyiz, sen bilirsin. Gözümüzün gördüğü şerlerden göremediğimiz hayırları sen çıkar Allah'ım. Ya Rabbi, başımıza gelen ve nefsimize ağır gelen olaylara karşı kalbimize genişlik ver. Bize Musa peygamberin merakını değil, Hızır kulunun teslimiyetini nasip et. Eğer gemimiz delindiyse bizi hangi felaketten koruduğunu bilelim ve şükredelim. Eğer bir kapı yüzümüze kapandıysa, daha iyisi açılacağı içindir diyebilecek bir iman ver. Allah'ım, bu mübarek cuma günü hürmetine, hakkımızda şer gibi görünen olayların sonunu hayra çevir. Bizi sonradan pişman olacağımız duaların kabulünden muhafaza eyle. Gönlümüzdekini hakkımızda hayırlı eyle, hakkımızda hayırlı olana da gönlümüzü razı eyle. Bizi kaderine küsenlerden değil, kaderine güvenenlerden eyle. Amin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Kardeşim, içindeki fırtınanın dindiğini hissediyor musun? Çünkü dümende Allah Celle Celaluhu var ve O kullarına asla zulmetmez. Bu duayı bugün sevdiklerinle paylaş. Onların da kalbindeki soru işaretlerinin cevabı olsun. Yoruma da Rabbine olan güveninin bir imzası olarak şunu yaz. Kahrın da hoş, lütfun da hoş. Ben Rabbimin kaderine razıyım. Cuman mübarek, duaların kabul, akıbetin hayır olsun. Allah'a emanet ol.